Siz eğer doğru bir iş yaptığınızı düşünüyorsanız, toplumdaki bir yarayı iyileştirmek için bir sisteminiz varsa ya da bir ihtiyacı karşılayabildiğinizi düşünüyorsanız ve bunu doğru bir iş planıyla ortaya çıkarırsanız emin olun mutlaka bir finansman bulursunuz. Arkadaşlar, hayatınız yeni başlıyor ve bu hayatta göreceksiniz ki para gerçekten çok önemli. Evet, belki bu yaşınıza iş, kariyer, hayat, sağlık ve benzeri birçok şeyin çok önemli olduğunu duyarak geldiniz. Belki de bunu benden ilk defa duyacaksınız. Ama size şunu söyleyebilirim ki para gerçekten çok önemli. Eğer yeni bir girişimci olacaksanız, bir finans yöneticisi olmak da buna dahil birçok üniforma giymek zorunda kalacaksınız. Bu yüzden güzel bir iş planı oluşturun. Gerçekçi hedefleriniz olsun. Basamak basamak o hedeflerde neler olacağını, neler getireceğini, neler götüreceğini sanki yaşamışsınız olmuş gibi planlayın. Bu süreçte heyecanlarınızın, yani duygularınızın, düşüncelerinizin önüne geçmesini engelleyin. Mutlaka kişisel harcamalarınızı da girişimcilikle ilgili harcamalarınızı da takip edin.